Merhaba arkadaşlar. Sistemler serisinin sonuncusu olan üreme sistemindeyiz. Kendileri bir AYT konusu olup iki tane aşamadan oluşacak. Önceliği dişilere vereceğiz. Dişi üreme sistemi diyeceğiz. Sonra erkek üreme sistemini anlatacağız. Dişi üreme sisteminde ise diyeceğim ki ilk önce dişi üreme sisteminin yapıları. Bu birinci video. İkinci videoda menstrual döngüden bahsedeceğim. Yani bu sistemin yapıları hangi hormonların kontrolünde ve nasıl oluyor? Bunu ikinci videomda anlatacağım. Üçüncü videomda ise erkek üreme sistemi ve son videomda döllenme ve embriyonik gelişim diyeceğiz. O halde dişi üreme sisteminin yapılarına başlıyoruz. Dişi üreme sistemi biraz zorlar öğrencileri ama mantığını kavradıktan sonra ve birazcık da ezberini yaptıktan sonra çözülmeyen soru kalmayacaktır, emin olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Dişi üreme sistemi. Şekilde gördüğünüz dişi üreme sistemi. Şimdi tek tek bu yapılardan bir bahsedelim. Şurada gördüğünüz yapı yumurtalık. Yumurtalıktan gördüğünüz gibi iki adet var. Ne iş yapar bu yumurtalık? Adı üzerinde yumurtalıktan yumurta oluşacaktır. Biz bunu her ay mutlaka bir tane yapıyoruz sağlıklı insanlarda. Yani bir ay burası yumurtlamışsa diğer ay şurası yumurtlamıştır. Peki yumurta oluşumu olayına ovülasyon adını veriyoruz. Ovülasyon gerçekleşti diyelim. Şuradan yumurtamız çıktı. Bu çıkan yumurtanın tutulup bir şekilde şu yumurta kanalına verilmesi gerekiyor. İşte aşağıya düşmesin de yumurta kanalına geçsin diye şurada kirpiğe benzer bir yapı var. Kirpiksi huni adını veriyoruz. Bu böyle kıvrım kıvrım hareket eden silli epitel hücrelerden oluşmuş bir yapı. Bunlar şu yumurtayı tutuyor, bu tarafa doğru çekiyor. Tamam, yumurtamız artık burada. Bunlar olurken şimdi filmin diğer tarafından bahsedelim. Vajina dediğimiz dışarıya açılan açıklıktan eğer sperm girişi varsa, varsa diyorum çünkü olmama ihtimali de var. Dolayısıyla filmin iki tane senaryo olasılığı var. Ben birinci senaryodayım. Yani sperm girişi varsa sperm buraya kadar geliyor. Şimdi sperm ya bu tarafa geçecek ya bu tarafa geçecek. Oluşan yumurta kimyasal bir madde salgılıyor. Sperm bunu algılıyor ve o tarafa doğru yöneliyor. Sperm dediğime bakmayın, milyonlarca spermden bahsediyorum. Bunlardan bir tanesi başrol oyuncusu diyelim. Sperm şuraya kadar geldi diyelim. Yumurta da zaten buraya gelmişti. Eğer döllenme olursa, hala birinci senaryodayım. Bunun ismi artık yumurta değil, zigot olur. Zigot 3-5 gün boyunca anca şu yolu alıyor ve rahme kadar geliyor. Rahim dediğimiz yapı biliyorsunuz zaten döllenme varsa bebeğin 9 ay boyunca konakladığı bir yer. Döl yatağı diyoruz buna. Şimdi filmin diğer tarafından bahsediyorum. Yani şu zigot 3-5 gün geliyor dedim ya, bu buraya gelesiye kadar da bizim rahim hazırlık yapıyor. Yani olaydan haberi yok aslında.
Ama diyor ki ya bu ay döl tutar da bebek buraya gelirse, iyisi mi ben bir hazırlık yapayım, bebek düşmesin de bana gömülsün diye bir şeyler bir şeyler yapmam gerekiyor diyor ve yapıyor. Ne yapıyor mesela? Rahimin iç duvarı, yani içe bakan boşluğu şöyle gösterelim. İç boşluğa bakan epitel hücreleri, ki buna endometrium adını veririz. Yani rahim iç duvarıdır. Endometrium başlıyor mitoz bölünmeyle kalınlaşmaya. Kalınlaşıyor, kalınlaşıyor, kalınlaşıyor. Süngerimsi bir yapı haline geliyor. Süngerimsi diyorum. Sonra bebek geldiğinde içine gömülsün diye. Hakikaten zigot geliyor bir 5 gün sonra buraya gömülüyor. Bu gömülme olayına implantasyon adını veriyoruz. Eğer bu olay olmuşsa 9 ay boyunca işte yiyor, içiyor bizim bebek. Ondan sonra gelişimi bittikten sonra önce serviks dediğimiz şu dar kanal, sonra da vajinadan dışarıya çıkıyor. Bu olaya da doğum diyoruz. Bu birinci senaryoydu. Şimdi olası ikinci senaryodayız. Sperm girişi yok diyelim. Ama bizim yumurtalık öyle sperme göre davranmıyor. Yumurtalık her ay yumurtlayacak. Sperm gelsin veya gelmesin. Yine yumurtladı diyelim. Şuradaki kirpiksi huni hücreleri aldılar. Bu yumurtayı buraya geçti. Şu anda yumurta kanalında. Bizim yumurta tek başına tin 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 yol alıyor. Bekliyor sperm girer diye. Ama sperm olmayınca ne yapacak? Yoluna devam edecek. Endometrium yani rahimin bu durumdan yine haberi yok. Ama yine bir ümit, belki bebek gelir işte bana tutunur diye başlıyor bayram hazırlığına. Yani boya badanasını yapıyor. Endometriumunu kalınlaştırıyor. Bizim yumurta geliyor ama geldiği gibi tekrardan aşağı iniyor. Yani vajinadan çıkıyor. İşte eğer döllenme olmamışsa her ay bu döllenmemiş yumurta bir miktar kan ile birlikte dışarıya atılır. Buna adet adı verilir veya menstruasyon adı verilir. Şimdi menstruasyonda dışarıya atılan sadece bu döllenmemiş yumurta değildir tabii ki. Mini minnak bir şey bu. Bununla birlikte hani fazladan kalınlaştırdı ya şu endometrium kendisini. O dokular artı burada biriken kan hepsi birlikte adetle birlikte dışarıya atılıyor. Peki diğer ay ne olacak? Hadi bu ay adet oldu kadın. Diğer ay bu defa sıra bunda. Bu tekrar yumurtlayacak. Bir tane yumurtayı alacak, atacak buraya. Buradan tekrar tutulacak. Yol alacak. Sperm girişi varsa döllenme olur. Sperm girişi yoksa eğer böyle tekrar biraz önceki gibi atılacak. Bir de dış gebelikten bahsedeyim. Dış gebelik şuraya kadar bakın normal seyrinde devam ediyor. Yumurtladı diyelim. Yumurtası burada. Diyelim ki sperm girişi var. Sperm bu tarafa doğru geldi. Sperm ve yumurta karşılaştı. Döllenme oldu. İsmi de zigot oldu. Zigot şimdi birkaç gün boyunca normalde hani böyle gelip sonra buraya implante olması gerekiyor. Ama işte işler öyle olmuyor. Burada daralmış bir yerde, tıkanmış bir yerde kalıyor ve gelişimini embriyo burada devam ettiriyor.
Ne olacak? Yani burada bir bebeğin büyümesi söz konusu olabilir mi? Bir zaman sonra burayı yırtacak ve kadında ciddi kanamalara sebep olacak. Dolayısıyla öncelikle bunun bir ismini söyleyelim. Bunun ismi dış gebelik. Yani rahimin dışında gerçekleştiği için bu gelişim olayı dış gebelik deniliyor. Bunun bir kere hani iyi neticelenmesi söz konusu değil. Buradan kürtajla birlikte alınıyor bu bebek ve şu tüp açılıyor. Daha sonra da gebelik son bulmuş oluyor. Aksi takdirde zaten kadının hayati riski söz konusu olduğu için bunun bu şekilde sonlanması gerekiyor. Peki bunun sebebi ne olabilir? Yani dış gebeliğe tetikleyen şeyler nedir? Bu doğumsal enfeksiyonlardan kaynaklanıyor olabilir, bakteriyel enfeksiyonlardan ya da cinsel yolla bulaşan mikrobik başka bir durum söz konusu olabilir. Şunların diğer isimlerinden bir bahsedeyim. Yumurtalık söylemiştim. Ovaryum, yumurta kanalının diğer ismi fallopi tüpü. Rahim, döl yatağı veya uterus. Endometrium, rahim iç duvarı. Serviks, şurada rahim ile vajinanın birleştiği şu dar olan kısım. Burası ise vajina ağzı. Şimdi kadınlarda ve erkeklerde dışa açılan açıklık sayısından bahsedeyim. Sindirim sistemi haricinde bu söylediğim. Yani kadında da erkekte de ortak olarak anüs vardır ve dışkının atıldığı yer zaten orasıdır. Burası haricinde kadınlarda iki farklı açıklık vardır. Birincisi bir kere vajina yani üreme kanalıdır. Diğeri ise idrarın çıktığı üretradır. Ama erkeklerde tek bir açıklık vardır, o da üretradır. Üretra dediğimiz açıklık hem idrarın çıktığı hem de spermin çıktığı yerdir. Dolayısıyla erkeklerde tek, kadınlarda iki açıklık mevcuttur. Şöyle bir soru karşınıza çıkabilir bir kere. Kadınlardaki üreme sisteminin görevleri nelerdir? Birincisi, yumurtalığı bir düşüneceksiniz. Ne yapar yumurtalık? Yumurta oluşturur. Yumurta dediğim gamet değil midir? Yani gamet oluşumunu yapıyor bir. İkincisi, henüz hiç bahsetmedim, hormon üretimi. Yani bizim hani şu bebek olursa eğer bebeği tutan, bebeğin gelişimini sağlayan veya yumurtanın oluşumunu sağlayan veya bir sürü bir şey. Bunların hepsi hormon kontrolünde oluyor ve bu hormonların birçoğu işte dişi üreme sisteminin bizzat kendisinde oluşuyor. Peki ikincisi hormon üretimi dedik. Üçüncüsü bizim senaryodan bir tanesi. Yani eğer döl tutmuşsa ve bebek buraya gömülmüşse bu bebeğin yani embriyonun gelişimi, o embriyonun korunması vesaire kim sorumlu, erkek mi? Yok, bizim kadınlar 9 ay boyunca içinde tutuyor, muhafaza ediyor ve gelişimini sağlıyor. Bir sonuncusu ise koruma. Koruma dediğim kendi kendini koruyabiliyor. Yani bir takım salgılarla birlikte vajinaya gönderdiği veya işte kendi endometriumda yaptığı salgılarla birlikte mikrop kapmasını, enfekte olmasını engelleyen bir mekanizmaya sahip dişi üreme sistemi. Şimdi aslında ben size filmin yarısından başlattım anlatmaya. Bu filmin asıl önemli kısmı yani başlangıcından biraz bahsedeyim mi?
Olay biz henüz doğmadan, yani annemizin karnındayken başlıyor. Doğduktan ve ergenlik çağına girdikten sonra başlamıyor. Ben ergenlik çağından sonraki kısmı anlattım size. Diyelim ki henüz annemizin karnındayız. Annemizin karnında bir embriyo iken inanmayacaksınız, şu yumurtalığımız var ya, yumurtalığımızın içi bir sürü yumurta ana hücresiyle dolduruluyor. Yani bize paket hazırlanmış bir şekilde doğuyoruz. Yani şöyle düşünün, henüz biz doğmadan doğuracaklarımız içimize konuluyor. Çok ilginç değil mi? Ve bunlar ancak belli bir sayıda olabiliyor. Mesela diyelim ki 500 tane yumurta ana hücresi verildi bu kızcağıza, henüz annesinin karnında olan kıza. Ve bu 500'ün tamamıyla atıyorum, kadından kadına değişebilir çünkü bu. 250 tanesi bir yumurtalıkta, 250 tanesi bir yumurtalıkta. Şimdi normalde olay şuydu. Bu 500 tane yumurta ana hücresi ki 2N kromozomludur şu anda. Bunlar mayoz bölünmesini gerçekleştirir. Mayoz bölünmesi sonucunda ne olur? Bakın şöyle yapalım. Mayoz 1 diyelim. İki aşamadan oluşuyordu. Mayoz 1'den sonra iki tane hücre oluşuyor. Bu N kromozom, bu N kromozom. Sonra her biri bir mayoz daha gerçekleştiriyor. Bu defa kardeş kromatitler ayrılıyor. Bu da N, bu da N, bu da N, bu da N. Yani şu oluşanın ismi artık yumurtadır. Yani gamettir. Hani biraz önce anlattım ya, yumurta şuradan şuraya atlar da işte spermle buluşur da. Yani o bahsettiğim yumurtadır. Ve yumurta ana hücresi dediğim o iken kromozomlu olan şey de henüz mayoz bölünmesini tamamlamamış iken kromozomlu ana hücredir. Şu anda benim bahsettiğim ana hücre. Yani biz annemizin karnındayken 250 tane ana hücre burada, 250 tane ana hücre burada. Peki henüz bebek doğmadı. Yani biz daha doğmadık düşünün. Bu mayoz 1'ine de başlıyor. Mayoz 1'in aşamalarını bir düşünün. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Profesör Metin anasına telefon açtı. Şimdi bu başlıyor dedim ya ama bitmiyor. Nerede kalıyor söyleyeyim. Tam olarak şurada. Profaz 1'de kalıyor. Yani şu geriye kalan kısımlar doğduktan sonra gerçekleşiyor. Şu kısım anne karnındayken profaz 1'in de bitirmiyor. Profaz 1'de takılı kalıyor. Kaç tane hücre? 250 burada, 250 burada, 500 tane hücre. Peki doğdu artık bu kızcağız. Doğduktan sonra ergenliğe kadar yine tık yok. Hala burada bekliyor 500 tane hücre. Profaz 1'de bekliyor. Ergenlikle birlikte işte bu 500 tane profaz 1'de kalmış hücrenin her ay bir tanesi şu mayozunu tamamlıyor. Ondan sonra buraya geçiyor. O ovülasyon dediğimiz, yani yumurtlama dediğimiz olay şu olayın bitimi aslında.
Her ay düşünün ki bir tanesi ovülasyona uğruyor ve bir şekilde buraya geliyor, dölleniyor veya döllenmeden atılıyor. Peki bunların sayısı sabit değil mi? Atıyorum bu kız mesela 500 yumurta ana hücresiyle doğdu. 500 taneden her ay bir tanesi atılıyorsa bir tane eksilmiş olmayacak. Aynen öyle oluyor. Her ay bir tane, bir tane, bir tane gidiyor. En sonunda 500'ü de bitiyor. İşte o bitme haline ise menopoz adını veriyoruz. Menopoza uğramış, menopoza ulaşmış, mutasyon gibi oldu. Menopoza ulaşmış olan bir kadın artık yumurtlayamaz. Dolayısıyla gebelik söz konusu olamaz veya adet görmesi de söz konusu olamaz. Şimdi daha açık konuşayım sizinle. Biraz önce dedim ki doğduğu zaman bütün yumurta ana hücreleri profaz 1'de kalmış şekildeydi. Doğduktan sonra ilk adet göreceği aya kadar hala böyle. İlk adet göreceği ay bu devamını getiriyor, getiriyor, getiriyor. Şurası mayoz 2 idi. Zannetmeyin ki mayoz 2'nin dibine kadar gidiyor. Yine bir yerde kalıyor. Mayoz 2'nin şuraya aşamalarını hemen bir yazayım. Profaz 2, metafaz 2, mayoz 2 olduğu için bu defa 2 diyoruz. Anafaz 2, telofaz 2. Gençler bu defa metafaz 2'de duruyor. İkinci durak yerimiz burası. Yani aslında şu hücreler bölünmüyor. Yani hala iki tane hücre var. Yani çocuklar anlayacağınız ovülasyonda şuraya verilen henüz mayoz ikisini de tamamlamamış. Yani bölünmesi gerekirken, yani düşünün şundan bahsediyorum hala. Bölünmesi normalde bölünür. Hani ortaokulda şöyle öğreniyorsunuz. Bölünür, iki tane en kromozomlu hücre olur. Ondan sonra bunun bir tanesi kullanılır diyebiliyorsunuz ya ve şu geriye kalan şu üç tanesi ölür diyebiliyorsunuz ya. Normalde şu bölünme de gerçekleşmiyor. Dolayısıyla mayoz 2 tamamlanmıyor, şuraya geliyor. Şimdi olacakları iyi dinleyin. Şu benim yumurtam. Henüz mayoz ikisini tamamlamamış. Sperm de geldi diyelim. Spermi de şuraya yapıyorum. Yumurta eğer sperm tarafından döllenirse şu son bölünmesini gerçekleştiriyor. Bu çok ironik bir durum değil mi? Normalde zannedilir ki bütün bölünme tamamlanır, sperm ondan sonra girer ve çekirdekler kaynaşır. Öyle değil işte. Sperm eğer bunu döllerse ve çekirdeği içerisine girerse bizim yumurta der ki heh, tamam işte oldu şimdi der. Ben mayozumu tamamlayayım der, tamamlar ve bildiğimiz artık yumurta oluşur, sonra çekirdekler kaynaşır. Yumurtanın şu oluşum reaksiyona, yani yumurta ana hücresinin mayoz bölünmeyle yumurta oluşturmasına oogenez adı verilir. Şimdi bu oogenez olayını daha güzel bir şablonda göstereceğim. Yani anlattıklarım tekrar olacak. Çok da korkmayın. Şimdi şu gördüğünüz olay oogenez. Yani yumurta ana hücresinin mayoz bölünmesi. Şimdi şurası embriyonik dönemde, yani annesinin karnındayken. Şu anda anne karnındayız. Yumurtalık ana hücresi mitoz bölünmesine başlıyor ve sayısını arttırıyor. Oluşan hücrenin ismi oogonyum, yani yumurta ana hücresi. 2N kromozom. Peki hani ben biraz önce hep 500'den bahsetmiştim ya, atıyorum kadından kadına değişebilir demiştim. Bu kadında 500 tane olsun demiştim.
İşte oogonyum dediğimiz bu yapı mitoz bölünmelerle sayısını arttırıyor. Mesela buraya yapılmamış bir tane burada veya bir tane daha mitoz, bir tane daha mitoz. Böyle böyle 500 tane yumurta ana hücresini bölüyor ve neyi oluşturuyor? Şu isimden hiç bahsetmedim. Birincil oositini oluşturuyor. Şimdi birincil oosit dediğim mayoz 1'in profazında kalmış olan hücre. 2N kromozomlu bir hücre. Ve zaten birinci durağımız buydu. Ama bunun isminden bahsetmemiştim. Yani profaz 1'de kalıyor ama bunun ismi birincil oosittir dememiştim. Dedim, aklınızda kalsın. Peki bu kızımız doğdu. Doğduktan sonra ergenliğe kadar yine bir şey yok. Ergenlikte ilk adet göreceği aydan bahsediyorum. O ay mayozun birini tamamlıyor. Hani mayoz 1'de kalmıştı ya. Tamamladıktan sonra iki tane hücre olacak ya. Şu birinci hücremiz, şu ikinci hücremiz. İşte bu mayoz birini tamamlamış olan bu hücreye ikincil oosit adını veriyoruz. Bunun da ismini bilmeniz gerekiyor. Peki mayoz 1 tamamlandı. Mayoz 2 başladı ama mayoz 2 tamamlanmadı. Mayoz 2'nin metafazında durdu. Bu da ikinci durağımızda. İkinci duraktayken elimizde şu anda iki tane hücre var. Bakın bir kere bölündü zaten. Mayoz 1'in sonunda bir şu hücremiz, işe yarayacak hücremiz, yumurta oluşturacak hücremiz. Diğeri ise kutup hücresi adını verdiğimiz mini minnak bir şey. Niye böyle bir adaletsiz dağılım olmuş? Niye bu kadar küçük olmuş? Az sonra açıklayacağım. Bunun küçük olması aslında bunun büyük olması için. Şu bahsettiğim yere kadarki olay, yani ikinci durağa kadarki olay bizim yumurtalıklarda gerçekleşiyor. Şurası yumurtalık, şurası yumurta kanalı. Dolayısıyla ikincil oosit iken yumurtlama gerçekleşiyor ve yumurta buradan çıkıyor. Kirpikli huni aldı bunu. Hala mayoz ikisini tamamlamamış ve adı ikincil oosit. Diyelim ki sperm girişi var. Sperm girişi var ve burada buluştular. Bunu biraz önce açıklamıştım. Şu yumurta olsun, şu sperm olsun demiştim. Mayoz ikisini tamamlamamış olan bu hücre eğer döllenirse, sperm girişi olursa ancak o zaman mayoz ikisini tamamlıyor ve döllenme dediğimiz o çekirdek kaynaşması ondan sonra oluyor. Bakın şurada mayoz 2, yani ikinci bölünmeyi göstermiş. İkincil bir küçücük hücre olmuş. Şu ilkinde vardı, bu ikincisinde var. Bu ilk kutup cisimciği, bu ikincil kutup cisimciği. Her ikisi de eriyerek ölüyor. Peki geriye kaç tane hücre kaldı? Bir tane. Bu da zaten biraz önce döllenmişti. Adına ne diyoruz? Zigot. Bu döllenme olursa, eğer döllenme olmazsa zaten şu mayoz ikisini tamamlamadan adetle birlikte dışarıya atılıyor. Şu şekle çevirdim aynısını, isim ezberletmeye çalışacağım. Yumurta ana hücresi 2N. Bu direkt başlamıyor mayoza. Mitoz bölüme geçirdikten sonra adı birincil oosit oluyor. Yani mayoza hazır olan şu anda birincil oosit. Ve 2N kromozomlu. Bunun ismini kesinlikle karıştırmayın. Eğer 2N kromozomlu ise birincil diyeceğiz. Yani tam tersi. 2N birincil. Peki bu mayoz birini geçirdi. Artık N kromozomlu. Buna ise ikincil diyeceğiz. Yani tam tersi. İki lafı varsa N kromozom. Bir lafı varsa 2N kromozom diyeceğiz. Daha sonra bu ikinci mayozunu geçiriyor. Şu oluşan birincil kutup hücresi eriyerek kayboluyor dedik. Şu oluşan ise ikincil kutup hücresi, bu da eriyerek kayboluyor dedik. Peki şu mayoz ikisini tamamlamışsa zaten buna hani sperm girmiştir. Hani sperm girişi olmazsa zaten mayoz ikisini tamamlamıyor. Dolayısıyla bunun ismi de zigot diyebiliriz. Birincili ve ikincili şaşırmayasınız. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Neden kutup hücreleri böyle küçük minnak oluyor da sitoplazmanın çoğunu ana hücreye veriyor? Bunun sebebi şu. Eğer bunun sitoplazması az olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Şimdi şu yumurta hücremiz, şu ise sperm hücresi. Döllenme dediğimiz şu olay nerede gerçekleşiyor? Kanalda, yumurta kanalında. Hadi o şekle bir dönelim. Döllenme dediğimiz olay şurada bir yerde oldu diyelim. Şimdi bu zigotun ne yapması gerekiyor? Birkaç gün boyunca yol alıp rahime, uterusa kadar gitmesi gerekiyor. Uterusa gittikten sonra beslenmesi uterustan zaten. Yani ne yapacak? Hani göbek bağını falan biliyorsunuz. Anneden faydalanacak, rahimden faydalanacak falan. Ama şöyle bir sorun var. Şu yol 3-5 gün kadar sürüyor. Peki bu buraya gidene kadar sürekli olarak hücre bölünmesi, mitoz bölünme geçiriyor. Mitoz bölünme dediğimiz o kadar enerji gerektiren bir şey ki enerji içinde besin lazım. Besin ne göbek bağı var ne bir şey var, daha buna bebek bile denmez. Bu besin nereden gelecek? İşte onu açıklıyorum. Şu bizim yumurta, şu da bizim sperm. Spermde zaten hani sitoplazma denen şey yok neredeyse, değil mi? Asıl sitoplazmalı olan bizim yumurta. Yani sperm bir Allah razı olsun kromozomlarını bırakıyor ve döllenme oluyor, o kadar. Yani spermin artık buna bir hayrı yok. Bu şuraya kadar gelse zigot zaten gerisi kolay, anneden beslenecek. Ama buraya kadar gelebilmesi için işte sitoplazmasında saklı bulunan vitellus adını verdiğimiz veya besi dokusu adını verdiğimiz o besini yiyecek. Yani bir tık öncesini anlatıyorum. Hani mayoz bölünmeyle biri küçük biri büyük olmuştu ya, bu sitoplazmasını meğersem buna boşuna vermemiş. Verirken demiş ki kanka senin yolun uzun, sana yemek lazım olacak. Bu yüzden ben azını alayım, zaten ölürüm eririm biraz sonra, sana bir şey olmasın diye vermiş. Yani meğersem bunun içerisindeki yollukmuş. Bu yolluk 3-5 gün yetecek, sonrası zaten bir süre rahimden difüzyonla beslenecek. Yani bir 2 hafta 4 hafta arası bebek difüzyonla rahimden çeke çeke alacak. Süze süze, eme eme alacak. Ondan sonra göbek bağı oluşuyor. Yoksa buraya gelir gelmez lönk diye bir plasenta, bir göbek bağı oluşmuyor. Göbek bağı daha sonra bebek doğana kadar yediriyor, içiriyor, oksijenle solunum da yaptırıyor. Sonrası doğum, herkes kendi yoluna. Anne işine bak sen diyor.
Dişi üreme sistemi yapıları videomuz burada son buldu. Bir sonraki videomuzda menstrual döngüyü işleyeceğiz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.